Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim on altı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün sizlere yapımı çok kolay, bir o kadar da gösterişli olan güzel bir iğne oyası modelinin yapımını paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu modelimizi havlu kenarlarında, yazma kenarlarında ve birçok peçete kenarlarında, mevlüt örtülerinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için de yapabilecekleri çok kolay bir iğne oyası modeli. E, sinek kanadı dediğimiz modelimizin üzerine yine renkler koyarak yapabileceğiniz güzel bir model. Ben diğer e, tarafında daha önceden daha yapımını paylaşmıştım arkadaşlar. Bu arada aslında çalışmış olduğumuz modelimizde yine kanalımıza e, yüklemesini paylaşacağım arkadaşlarım. Arzu eden arkadaşlar bu modelimizden de yapabilirsiniz. Bugünkü çalışmamızı havlumun diğer tarafında daha dar olarak, ince olarak çalıştım. Sizler mutfak peçete, mutfak havlularında, peçete kenarlarında birçok yerde de uygulayabilirsiniz. Bunlar için suni ipek kullandım arkadaşlar. Oyalı'nın ve farklı markanın olan suni ipeğinden e, kullandım. E, dediğimiz gibi sizler evinizde olan ipleriniz polyester ip olabilir. E, bunlar gibi suni ipek olabilir. E, oya iplerinden hangisinden varsa onlardan e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada yapımını devam ederken sizlerle de modelimizi paylaşmak istedim. Burada bakın arkadaşlar, modelimizin yapımı devam ediyor. E, kalan kısmında da hep beraber yapalım inşallah. Arkadaşlar burada başlarken en baştaki zürafamızın içerisine başlıyoruz. Altta bir sıra zürafamızı yapalım ve üstünde e, ikinci sırasında hem modelimizi uygulayalım hem de oyamızı yaparak devam edelim inşallah. Evet arkadaşlarım, arasında üç tane zürafa yapıyoruz. E, ara kısımlarında başlarken de en baştaki zürafamızdan yaparak başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek buradan e, oyamıza başlıyoruz inşallah. Burada bir tane kirpiğimizden çalışıyoruz arkadaşlar.
Bir kirpiğimizi yapıyoruz ve kirpiğimizin tepesine düğümümüzü ipimizi uzatarak atalım ve aynı zürafamızın içerisine ipimizi uzatarak düğümümüzü sabitleyelim arkadaşlar. Hemen yanına bir tane daha kirpiğimizi yapıyoruz. Çok aşırı büyük yapmadım arkadaşlar. İsterseniz biraz daha büyük de çalışabilirsiniz. Bu boyda kullandığım sinek kanatlarımızın modelini maydanoz olarak da biliniyor arkadaşlar bu model. Sizler istediğiniz yerde bu modeli yaparak kullanabilirsiniz. Tepesine düğümümüzü atıyoruz. Aynı zürafamızın içerisine ipimizin boyunu ayarlayarak düğümümüzü sabitliyoruz arkadaşlar. Hemen bir yanındaki zürafamızın içerisine batıyoruz. İkinci zürafamıza batarak yine aynı şekilde zürafalarımızı yapıyoruz. Üçüncü zürafamızda bakın arkadaşlar, biraz daha yaklaştırayım. Üçüncü zürafamızın olduğu yere tekrar bir tane kirpikten yapıyoruz. Kirpiğimizden tepesine batıyoruz. Burada birinde yapraklarımızın bakın arkadaşlar yaparken ikinci yaprağımızda köprü yapıp buradan dönüyoruz. Bu arada renk renk koyacağım için veyahut da sadece bu rengi kullanarak da veya tek renk yapacağınız yere göre hiç üzerine bunları koymadan da bu şekilde de bu modeli uygulayabilirsiniz. Veyahut yazma yemeni kenarlarında renk renk de koyabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar sizin e, havlu kenarlarında nasıl isterseniz ister tek renk ister renkli yapabileceğiniz e, güzel bir model. Tek renk aynı bu modeli uygulamak istiyorsanız burada da aynı şekilde köprümüzü yapıp tekrar bu arasındaki yaptığımız işlemi yaparak devam edeceğiz. Burada bakın hemen bir önceki ikinci yaprağımıza ipimizi uzatıyoruz. Biraz ipimizden uzun bırakarak düğümümüzü sabitledik. Tekrar köprü yaptığımız yere bir tane kirpiğimizi yapıyoruz. Tepesine ipimizi uzatıp Düğümümüzü atıyoruz. Tekrar aynı yere inerek yaprağımızın birini yapmış olduk. Yanına tekrar bir tane daha kirpiğimizi yapıyoruz. Aynı şekilde ikinci yaprağımızı da yapıyoruz arkadaşlar burada. Ve tekrar en alttaki başlamış olduğumuz zürafamızın içerisine ipimizin boyunu ayarlayarak düğümümüzü sabitliyoruz. Aynı zürafamızın içerisine bir tane kirpiğimizi yapıyoruz. Tekrar tepesine batıyoruz. Düğümlerimizi tekli veya çiftli iğnemize sarabilirsiniz. Size nasıl kolay geliyorsa bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın bu arayı yapmış olduk. Tekrar yanına bir zürafa yapıyoruz zürafamızın üzerine. İkinci zürafamızı yaptık. Üçüncü zürafamızı yapıyoruz. İçerisine bir tane kirpiğimizi yapıyoruz. Düğümümüzü atıyoruz tepesine ve aşağıya doğru aynı şekilde arkadaşlarım boyunu biraz uzun bırakıyoruz ipimizin. Ayarladıktan sonra düğümümüzü sabitliyoruz. Kirpiğimizi yaptık. Tepesine batıyoruz kirpiğimizin. Tekrar aynı yere iki tane yaprağımızı yaparak tamamlıyoruz arkadaşlar. Burada bir, iki ve üçüncü zürafamıza batıyoruz. Bakın arkadaşlarım, bir seferinde bunu e, ip uzatarak diğerine batarak iki yaprak yapıyoruz. Diğer yaprağa geçtiğimizde de buraya eklemeden boş bırakıyoruz. Arasındaki çalışmış olduğumuz renklerden koyacağız. Sizler istediğiniz renkleri de kullanabilirsiniz. Tek renkte yapmak isterseniz aynı şekilde e, diğerine batıp iki tane değil de üç tane yaprak yaptığınızda modelimiz aynısı olacaktır arkadaşlar. Burada bir tane kirpiğimizi yapıyoruz.
Tepesine batıyoruz. Yarım bakın arkadaşlar, tam bitirmiyoruz burada. Diğer yaprağımızın ipimizi uzatarak tepesine battık. Aynı yere kirpiğimizi yapıyoruz. İki tane yaprak da buraya yapıyoruz arkadaşlar. Modelin yapımı çok kolay. Yeni öğrenen arkadaşlarım, sizler de rahatlıkla bu modellerden uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar.